Turbo mu, Kafkaslı mı?
Of, çok zor bir soru bu. Turbo mu, Kafkaslı mı? Yani ben Turbo'yu tercih ederdim. Turbo'yu seçerim. Çok zor seçim olur ama Turbo'yu seçerim. Çünkü aygırlığı da çok iyi. Hatta e, tohumları yurt dışına bile satılıyor Turbo'nun. Yarış hayatı da çok iyi bir attı. Turbo'yu tercih ederim herhalde.
Tiyatro sahnesi mi, dizi seti mi?
Gene zor bir soru. Hakikaten zormuş sorular bu arada. Ama tiyatro sahnesi öncelikle gelir bizde. Çünkü biz mesleği tiyatro sahnesinde öğreniriz. Sonra sinema, dizi oyunculuğu, sunuculuk gibi yan işleri yaparız. Ama ana menşe, ana beslendiğimiz nokta tiyatro sahnesidir. O yüzden tiyatro sahnesi.
Luiz Gustavo mu, Ozan Tufan mı?
Oo. <laughs> Ya bence Ozan Tufan. Yani neden? Çünkü çok zor bir süreç geçirdi Ozan. O sürece yenilmedi. O zor bir sektör. Yenilmedi, mücadele etti. Yeniden takıma girdi. Hatta milli takıma girdi ve milli takımın banko oyuncularından biri oldu. Bizim Fenerbahçe'nin de öyle oldu. Ve böyle çalışmaya devam ederse, biraz daha kendini disiplin ederse ben Gustavo'yu geçeceğine inanıyorum. O yüzden Ozan Tufan.
Avrupa Ligi şampiyonu olmak mı, Triple Crown kazanan bir ata sahip olmak mı?
Tartışmasız Triple Crown'a sahip bir dayı tercih ederim yani. <laughs> Üzgünüm ama yapabileceğim bir şey yok.
Yemek pişirmek mi, temizlik yapmak mı?
Yani temizlik yapmak daha iyi bence. Yani yemeği yerim ben, pişirmem. Ama temizlik yapmayı severim, temizlik yapmak. <laughs> Hiç sevmem yemek yapmayı. Ben iyi yemek yerim. Ee, ama temizlik, onu da çok sevmem ama yemek yapmaktansa temizlik yapmak <laughs> daha iyi bence.
Ülker Stadyumu mu, Veliefendi Hipodromu mu?
Ülker Stadyumu. Çok zor, o da tercih ama Ülker Stadyumu.
Bir adada yalnız yaşamak mı, koronavirüs salgını nedeniyle evde kalmak mı?
Vallahi açıkçası benim korona e, evde kaldığım dönem çok şanslı geçti benim adıma. E, sevdiğim insanla birlikte geçirdim ve bu süreç bizi çok güzel noktalara taşıyor, inşallah taşıyacak. O yüzden e, korona sebebiyle evde kalmak ne yazık ki. Korona olmasın, hepimize sağlıklı günler diliyorum ama bu süreç adına bu soru olduğu için, benim açımdan da iyi geçtiği için evde kalalım, sosyal mesafeyi koruyalım, maske takalım ve sağlıklı olalım. Ama bu soru için cevabım korona.
Geriden gelip kazanan atlar mı, beyaz bayrak ayna yapan atlar mı?
Valla at kazansın da <laughs> nasıl kazanırsa kazansın deriz biz atçılar. Yani e, ama ben beyaz bayrak ayna yapan Vasili oldu. Oğlum genelde yarışı önde götürür ve öyle kazanırdı. Onun, e, onun biraz hevesini aldım, onun keyfini yaşadığım için bir de böyle şöyle gerilerden kopup gelen bir atım olsa diye o ümitle, o dilekle geriden koşup gelen at diyeyim.
Konsol oyunu oynamak mı? Televizyondan maç izlemek mi?
Bu, bu çok, bu çok basit, çok net televizyondan maç izlemek yani. Net yani konsol oyunlarında. Yani çok becere yani bazı oyunlar haricinde çok beceremedim. Hele futbolun çok gerisinde kaldım. Yani çok gelişti. Yani ben PES üçlerdeyken on birler falan çıktı. O yüzden tabii ki evden arkadaşlarla bir de mümkünse maç izlemek gerekiyor.
Arap atları mı? İngiliz atları mı?
İkisi de ikisi de ayrı güzel. İkisinin de ayrı bir keyfi var. Ama daha süratli olan, daha e, hızlı olan İngiliz atıdır. Bana göre daha fotojenik ve daha safkan olanı da Arap atıdır. Çok zor bir soru. Atlarımın çoğunluğu İngiliz olmasına rağmen ben bu soruya Arap atı diyeceğim.
Vesely mi? Sloukas mı?
Yan yan Veseli, uçalım Veseli. Veseli mi Sloukas mı? Bence Sloukas. Basketbol olarak düşünüyorum. Yani iyi oyun kurucuya ihtiyacımız var. Dışarıdan üçlük atabilen, takım organizasyonunu organize edebilecek oyunculara ihtiyacımız var. Veseli kötü olduğu için değil, Sloukas'a daha çok ihtiyacımız olduğu için Sloukas.
Durum berabereyken son dakikada V A R kararıyla attığın golün iptal edilmesi mi? Rakip lehine verilen penaltının iptal edilmesi mi?
Yani ikisi de aynı acı be abi. Yani biri, biri acı, biri sevinç. Yani dolayısıyla tabii ki rakibe verilen penaltının iptal edilmesi yani. Yani attığımız gol golse ve onu VAR iptal ediyorsa o VAR'ın orada ne işi var zaten? Yani bu VAR'ı ben hala çözebilmiş değilim ya. Neye yarıyorlar, neye faydaları var hiç anlamış değilim. Ee, keşke ikisi de olmasa tekrar eski sisteme dönelim. Orada hiç olmazsa hakem hatası diyorduk, geçiyorduk. Şimdi göz göre göre can yakıyorlar. İkisi de değil yani. Var, varsızlık en güzeli.
David mi? Kuyt mı?
David. Kuyt'ı da çok severim ama o Chelsea'ye attığı gol, ben hala canım sıkkınken Fenerbahçe yenildim falan açar o golü izlerim. Ee, David'in Fenerbahçe sevgisinde, futbol sevgisinde çok iyi biliyorum. Karizması eksik. Sadece yoksa çok dünya çapında futbolcu olabilirdi. Tartışmasız değil.
Çim pist mi? Kum pist mi?
Aslında bu soru da biraz şey bir soru. Ee, bir tık yanlış diyeyim şöyle. Çünkü çimci atlar var, kumcu atlar var. Elinde olan ata göre pist tercih edersin. Ama tabii ki atının çimci olmasını daha çok istersin. Neden? Çünkü özellikle biz İngiliz at yetiştiricileri ve koşanlar için hedef gazi koşusudur. O yüzden hani çim diyorum ve atların da çimci olup uzun çimci olmasını isterim. İnşallah bugün gazi koşmak da kısmet olur bana.
Lugano mu, Luciano mu?
Bu da tartışmasız Luciano. Ee, hatta benim kardeşim Cenk de bunu izlerse kulakları çınlasın. Biz bunu çok konuşuruz. Luciano'nun Fenerbahçe aşkını, Fenerbahçe sevdasını, Fenerbahçe'deki mücadelesini hiçbir zaman unutmayacağımızı, hep bunu ara ara, ara böyle kim seviyorsunuz diye sohbeti geçse aile içerisinde e, Luciano'nun adı mutlaka geçer. Lugano bıraktı gitti ama e, Luciano bizden ayrılmasına rağmen hala maçlarımıza gelir. Tartışmasız Luciano.